Merhaba çocuklar. Bugün sizinle üç yeni kitabım hakkında kısa kısa söyleşiler yapacağız. E, isterseniz önce bu kitapların üçünü şöyle kısaca bir görelim. Bakalım nelermiş bu kitaplar. İlk kitabımız Virüsler, Bakteriler ve Parazitler, yani görünmeyen düşmanlarımız. Artık hepimiz virüs denilen şeyin ne olduğunu çok yakından tanıyoruz değil mi? Neredeyse bir yıldır şu Covid denilen belayla uğraştığımıza göre. Ama bakalım virüsler, bakteriler, parazitler hakkında gerçekten bir sürü şey biliyor muyuz? Bu nasıl bir dünyadır ki gözle görülmeden bizi hasta edebilmektedir? İşte bu kitap size bu görünmeyen dünyanın bizim etrafımızı kuşatmasından kaynaklanan sorunlardan bahsediyor. Tarihsel durumundan örnekler veriyor. Çağlar boyunca insanlığı derinden etkilemiş salgınlardan bahsediyor. Bunların tedavisi için bilim dünyasının nasıl uğraştığından anlatıyor. Mikroskoptan bahsediyor. İşte öbür videomuzda bundan anlatacağız. Birinci kitabımız buydu. Bakalım ikinci kitabımız neymiş? Hmm. Bu okumayı seven bir köpeğin macerası. Biliyorum şimdi diyorsunuz ki hadi canım bir köpek de okuyabilir mi? Okur tabii. Hayal ederseniz her şey mümkün. Siz de oturun, okumayı seven bir köpek hayal edin. Okumayı seven bir köpek olsun. Şimdi e, bir evde yaşayan küçük bir çocuk var. Bu çocuk okumayı yazmayı bilmiyor. Her akşam ona kitap okuyorlar uyumadan önce. Kitap okumazlarsa uyumuyor zaten o. Bir akşam kitap okuması biraz gecikince annesine babasına diyor ki bak bana kitabımı okumadınız. Öyle şeyler hayal ederim ki bir sürü iş açarım başınıza. Bana kitabımı okuyun. Annesi babası kitabını okurken ona o da evdeki köpeğini düşünüyor. Diyor ki benim köpeğim okuma yazma bilse ve okumayı çok sevse ne olur acaba derken bir hikaye hayal ediyor kafasında. İşte okumayı seven köpek bu hikayeyi anlatıyor. Bakalım öbür kitabımız ne anlatıyor? O da bir kedinin macerasını anlatıyor. Adı biraz ilginç. Pireler saymayı bilmez. Pire mi? O ne? Ha, hani şu kedilerle köpeklerin tüylerinin arasına girip onları hatır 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 kaşındıran küçük küçük canlılar değil mi onlar? İyi de bir macerada pirelerin ne işi olabilir? Şöyle bir işi olabilir. Hani dedik ya bir küçük çocuğumuz vardı diye, ona kitap okuyorlardı diye, o da hayal ediyordu diye. İşte o da evdeki kedisini hayal ediyor. Diyor ki benim kedime pireler dadansa, benim kedim bu pireler yüzünden kaşınsa ve onlardan kurtulmak için saymayı öğrenmesi gerekse ne olur acaba?
İşte böyle bir kedi macerası hayal ediyor. Ortaya da Pireler Saymayı Bilmez diye bir kitap çıkıyor. Şimdi bu iki kitabın da bir özelliği var arkadaşlar. İçinde resimleri var. Birazdan göreceksiniz. Ama resimler siyah beyaz. Niye siyah beyaz biliyor musunuz? Siz gönlünüzce boyayın diye siyah beyaz tabii ki. Okuduktan sonra alırsınız boya kalemlerinizi elinize. Dilediğiniz gibi boyarsınız. İstediğiniz renkte köpeğiniz, istediğiniz renkte kediniz, istediğiniz renkte eşyalar olur resimlerin içinde. Başlayalım mı kitapları tek tek tanıtmaya? Hadi bakalım.